Selamun aleyküm.
Özeniyorlar ama çözemezler. Onlar ipleri çözemezler.
Kanalıma hoş geldiniz. Ha, ne oldu? O tatlı kız yok. Hadi. Bu saatten sonra <laughs> Bu saatten sonra serseriyim, fenayım, belayım. Çok fena bir vaziyetteyim arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Tüm suçlar üstüme kaldı. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de soru cevap videosu çekeceğiz ama ellerim bağlı bir şekilde. Niye böyle bir şey yaptıklarını bilmiyorum. Ee, bir de yanlış anlamadıysam galiba anahtarlar yokmuş. Mapustayken bile güzel olmam lazım. Bu arada bu kelepçeler sensörümüş. Ee, videoyla alakası yok. Kendi özel alanlarında kullanıyormuş. Dayanamadık. <laughs> Patron! Ee, neyse arkadaşlar, soru cevap videoma hoş geldiniz. Hmm, biliyorsunuz ki hayatımda bir şeyler oluyor ve e, insanlar merak ediyor. Biz de bu yüzden dedik ki soru cevap çekelim. Her şeyi anlatalım, her şeyi konuşalım ki ne var ne yok ortaya çıksın. O yüzden e, soru cevap yapacağız şimdi sizinle beraber. Evet, e, Sensar Bey'den ilk sorumuzu alalım. Bakalım ne sorular gelecek. Story'de size dedim ki bana sorun, ne sormak istiyorsunuz falan filan internet. E, Sensar Bey telefonu elimden aldı. Soruları çaldı ve story'mi sildi. Olsun, yapacak bir şey yok. E, bence biraz baksaydım, keşke baksaydım yani. Neyse başlayalım. Sor gelsin.
Bu soruyu çok gördüm. Yeni film veya dizi projen var mı?
Of yok ya, var mı yönetmen tanıdık? <laughs> Var mı? Arkadaşlar varsa lütfen yönlendirebilirsiniz. Ama şu e, alanda oyunculuk tarafına geçmek istiyorum, yalan yok. Oyunculuk yapmak istiyorum. Beni billboardlarda, başrollerde falan görmek istemez misiniz? Ben isterim. Sensör hayır diyor. Nasıl konuşuyorsun terbiyesiz? Yok ama inşallah olur. Ee, bilmiyorum, bakacağız.
Fenomen olarak hedefin ve hayalin ne?
Şu an tek bir isteğim var arkadaşlar. Sosyal medyamın verdiği gerekçelere dayanarak. Birine ulaşmaya çalışıyorum. Ona ulaşırsam onun var ya ağzını yırtacağım.
Oğlum sakin ol lan.
<laughs> Tek hedefim, gayem şu an o. Başka hiçbir şey istemiyorum. Tek ya, tek bir şey. O kadar. Şu an böyle. Buradan devam.
Bu videonun paylaşılacağı gün oynanılacak olan derbi sence kaç kaç biter?
Kanka üç iki Galatasaray. beş bin lira kupon yapın abi. beş bin lira bak. Bak. Kupon tutsun. Abi.
Bir mekana en büyük.
Ee, takipçilerime şov yapıyorum böyle, anladınız mı? Onları sevindiriyorum, gezdiriyorum, eğlendiriyorum. Ama kupon tutarsa tutmazsa bilemiyorum yani. üç iki Galatasaray kazanır. <clears throat> Fenerbahçeliler biliyorsunuz kaybetmeye her zaman mahkumdur.
Bitti mi ağlaman?
Fenerbahçeliler. <laughs> Sen neyim kanka?
Çok özel bir takipçinden çok özel bir soru. Pişman mısın?
Ne konuda?
Abi kadın doğru söylüyor.
Yaptığım hiçbir şey için pişman değilim. Aklım hala yapmadıklarımda.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Evet. Evet pişmanım.
Peki.
Pişman.
Pahalı hediye mi? Anlamlı hediye mi?
Anlamlı hediye. Pahalı hiç umurumda değil. Kesinlikle pahalı.
Yani iPhone on altı Pro Max olsa sıkıntı yok.
Kanka bak ama şimdi şöyle. Şimdi iPhone altı Pro Max şöyle anlamlanabilir. <laughs> İhtiyacım vardır. İhtiyacım vardır. O zaman çok anlam kazanır ve pahalılığı umurumda olmaz. Benim için anlamlı bir hediye olur. Ama ekstra olarak şöyle düşünülmüş, e, emek harcanmış. Ya bu bunu görürse sevinir diye bir hediye getirse bana. O benim daha çok hoşuma gider. Pahalı derken araba falansa tabii ki de araba. <laughs> Gerçi bana kim niye hediye alsın ki?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Devam edelim kanka, diğer soru.
otuz altı buçuk mu?
Sensin. Kırmızı oje. Diğer soruyu alalım.
Asla yapmam dediğin üç şey.
Hepsini yaptım.
Senin kafanı.
Yüzsüz.
<laughs> Hepsini yaptım evet. Ee, bence kimse büyük konuşmasın ya. Kesinlikle başına geliyor diye düşünüyorum.
Peki öyle olsun. Şimdi sosyal medya hakkında bir şey soracağım.
Sor kanka.
Bulunduğu konumu hak etmediğini düşündüğün üç fenomen.
<laughs>
Influencer, TikTokçu, YouTuber. Ne olarak algılamak istiyorsan ben fenomen diyorum.
Arkadaşlar çok var. Yani ben iki yıldır bu piyasadayım. Emek harcamış bir vaziyetteyim. Fakat üç beş ayda saçma sapan bir şekilde ünlenen çok insan var. Hak etmediği halde. Konudan alakasız. Bence Semih Varol ünlü olmamalıydı. Olmamalıydı değil mi? Hani onunla beraber bir de sevgilisi olmamalıydı bence. Üçüncüsü de bende kalsın.
Kalmasın.
Ben.
Bu biraz galiba seni linçlemiş.
Kim ya?
Tam bilmiyorum gelen soru. Her yerin yapma mı? Bir de sizi takip ediyorlar.
Bak biz bir önceki sorunun şeyi işte bu. Her yerim yapma değil. Estetik olarak sadece burnum estetik.
Tabii ki.
Ameliyat olarak sadece burnum.
Jawline, dudak dolgusu, elmacık kemikleri doldurma, burun yaptırma, şakakları çektirme, kaşları inceltme, <laughs> gözleri.
Jawline'ım yok. Hayır kanka. Hayır oğlum hiçbirisi yok. Dur bir. Burnum var sadece. Bir. Dudak dolgum var iki. Çenem biraz geride olduğunu düşündüğü için bir yıl önce doktorum çene dolgusu yapmıştı. Yeniletmedim. Üç. Bu kadar.
Tabii efendim.
Ekstra olarak ee, bir dakika. Dişlerimi sıktığım için gece uyurken maseter botoksum vardı ama onun üstünden de bir yıl geçti. Aynı zaten çeneyle maseteri aynı anda yapmıştı. Başka da bir şey yok. Estetiğim sadece burnum, dolgum da dudağım ve çenem. Öyle ağım şahım öyle bir şey yok yani estetik olarak.
Peki, esmer mi, kumral mı, sarışın mı?
Bunu kim sordu oğlum?
Takipçilerin.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Kanka ben bu soruya cevap vermek istemiyorum.
Öyle olmaz. Bir öncekinde yok üçüncüsünü söylemem. Bir öncekinde öyle. Bunda böyle. Boşuna mı soru cevap yapıyoruz ya?
Kanka ben her zaman esmerciyim. Her zaman esmerciyim. <gasps> Ben normalde esmerciyim ama e, bazen hiç görünüşe bakmam. Görünüş hiç umurumda olmaz. Hiç sarışın bir sevgilim olmadı.
Zeka ve sadakat.
Ben normalde esmerciyim ama bunlar hiç önemli değil. E, kumral da, sarışın da, esmer de hiç fark etmez. Zeka ve sadakat.
Yakın arkadaşlarınla aranızda kimsenin bilmediği bir kelime, hareket,
Ham.
bir şey var mı? <laughs> Anlamı ne?
Ben arkadaşlarımla, kız arkadaşlarım genelde tatlı bir çocuk gördüklerinde bana atarlar ve ham yazarlar. Bizim aramızda bir şey yani puan verme gibi bir şey mi diyeyim artık yani. Çok beğendiyse ham derler o çocuğa. Öyle bir olay var aramızda. Var yani.
Peki son soru.
Of sor ya.
Özel olarak bunu biz kendimiz yazdık. Özel olarak da çalışan arkadaşlarımızla belirlediğimiz bir soru. Yani onlardan bana gelen bir soru.
Tamam.
Neden kız fenomenlerin kız arkadaşları yok? Neden siz kendi cinsinizle anlaşamıyorsunuz veya görüşmüyorsunuz veya arkadaş edinmiyorsunuz? Ben bunu merak ediyorum. Ve bütün ekipte.
Kanka bence yani kız biriyle arkadaş olmak gerçekten çok zor. Kafa yapısının uyuması falan. Benim için gerçekten zor bir şey. Ama ben bu arada şeyim, sıcakkanlı ve hemen her şeyimi herkese anlatabilecek samimiyeti yakaladığımı düşünüp insanlarla böyle arkadaş oluyorum. Aslında çok yanlış. Yani yapmamam gerekiyor aslında. Sonrasında kazıkları e, bol bol yediğim için kızlarla arkadaş olmama konusunda daha çok e, okey vermiş bulunmaktayım. Çünkü şöyle atıyorum, sosyal medyadan kız arkadaşım olmasa bile hayatıma aldığım bir kız arkadaşım şu an benim sosyal medya faktörüm olduğu için sadece bunun için falan benimle arkadaş olabiliyor. Bunlar bence iğrenç şeyler. Hiç gerek yok. Erkeklerle kafa yapım daha uyuyor. Kızlar esprilerimi anlamıyor. <laughs> Mesela siz çok iyi anlıyorsunuz ha. Bir de kendimi çok rahat hissediyorum. Sanki ben de türümün çocuklarından bir tanesiymişim gibi. Rahat oluyorum yani. O yüzden kızlarla arkadaşlık yapmaktansa erkeklerle arkadaşlık yapmak benim için daha rahat bir şey. E tabii ki de çok yakın kız arkadaşlarım var. Onlarla yakınlık derecem ekstra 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 ekstra. Ama hani erkeklerle olduğum arkadaşlık da çok da farklı benim için yani, seviyorum. Sormadığın, sormak istediğin başka bir soru varsa sorabilirsin. Sensör. Ben sana sorayım kanka. Niye arabanda kelepçe taşıyorsun?
Neden arabanda kelepçe var kanka?
Uzun zamandır sosyal medyayla uğraştığımız için içeriklerde kullanıyoruz.
Yalanı bırak, gerçekleri anlat.
Bunu daha sonra söyleyeyim.
Al işte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, soruları aldık, okuduk, dinledik, yorumladık. E, tabii ki de hepsine yalan cevaplar verdim. Hiçbirisi doğru değil. Gerçekleri burada konuşursam, ben bunlar konuşursam var ya, ben her şeyi anlatırsam var ya. Neyse anlatmayacağım. Şaka maka bazılarına doğru, bazılarına yalan cevap verdim. Şeytanlık, çirkeflik, pislik, böyle bir şey. Dayanamadım, ne yapayım yani. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve buna benzer soruları sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum.